Miyav, miyav, miyav. Balıkçı kasabasından herkese selamlar. Atay'la birlikte kasabayı dolaşmaya çıktık. Dedik önce sana pazarı göstermek istiyorum. Burası şehrin merkezi, en eski yerleşim merkezi. Önce sana orayı göstermek istiyorum. Daha sonrasında Issık Göl tarafına gidip ziyaret edebiliriz dedi. Ben de tamam dedim. Bugün Atay'ı takip ediyorum. Planı o yaptı. Şimdi buranın pazarına geldik. Pazarı dolaşmaya başladık. Balıkçı kasabasından size birazcık bahsedeyim. Burası elli bin nüfuslu küçük bir yerleşim yeri. Sovyet döneminde önemli bir yerleşim merkeziymiş. Burada gemilerin bakım ve onarımını yaptıkları bir tersane varmış. Onun dışında önemli bir endüstri alanıymış burası. Özellikle besin endüstrisi alanında önemli bir merkezmiş. Burası Sovyet döneminden kalan bir şehir ve şu an bulunduğumuz yer şehrin en eski yerleşim yeri diyebilirim. Oraya da pazarı kurmuşlar. Biz de pazarı gezmeye geldik Atay'la birlikte. Şimdi sebze meyve yerini gezdikten sonra bir de etlerin satıldığı kısma bakmak istiyorum. Daha sonrasında bir yerlere gideriz. Yani çok büyük bir kasaba olmadığı için büyük ihtimalle göl tarafına doğru, göl kenarına doğru yürürüz. Aa, burada kımız satıyorlar, et satmıyorlarmış. Yanlış yere girdik. <laughs> Daha demin etlerin olduğu kısma girdiğimizi sandım ama e, farklı bir yere girmişiz. Şimdi etlerin satıldığı yeri arıyorum. Orayı da size göstermek istiyorum. Ha, şu bina. Ben burası zannettim de şu binaymış. Sadece burada et satıyorlar. Böyle açıkta satıyorlar. Pek hijyenik olduğunu söyleyemem ama kültür bu şekilde. Şey dedi Atay, bugün pazar günü. O yüzden buradaki pazarcılar daha büyük pazarlara gidiyorlarmış. Başka şehirdeki büyük pazarlara gidiyorlarmış. O yüzden birçok yer kapalı olabilir dedi. Ben de sıkıntı yok, yine de görmek istiyorum dedim. Burası da bomboş. Çıkalım bakalım. Yani pazar oldukça küçük. Şuradan devam ediyorsunuz. Bir böyle bir yuvarlak çiziyorsunuz, O çiziyorsunuz. Çok büyük bir pazar değil açıkçası. beş dakikada dolaşılır pazar. Ve buranın dışında nereyi ziyaret edebileceğimle ilgili pek fazla bir bilgim yok. İnternette çok fazla bir bilgi de yok burasıyla ilgili. Ee, bir işte göl kenarı var. Bir de burası var. Burası pazar. Burada kaldı.
Şimdi göle doğru yürüyorduk. Atay bana burayı göstermek istedi. Bu arazide e, insanlar büyükbaş hayvanlarını, küçükbaş hayvanlarını getirip otlatıyorlarmış. Hatta atlarını da buraya getiriyorlarmış. Burada serbest bırakıyorlarmış. İşte dolaşmalarını, koşmalarını sağlıyorlarmış. Hatta önümde küçükbaş hayvanlar var. İleride büyükbaş hayvanlar var. Ben şurada atları görebiliyorum ama belki kamerada çok gözükmüyor olabilir. Hatta burada bir sürü hayvan görüyorum. Ee, insanlar buraya hayvanlarını getiriyorlarmış ve burada serbest bırakıyorlarmış. Hemen zaten gölün kenarındayız. Ee, bu tarafa doğru gelmek istedik çünkü burada hem size gölü göstermek istiyorum, tersanenin olduğu kısmı göstermek istiyorum ve burada bir demir yolu var. Orayı gösterip onu anlatmak istiyorum. Şimdi birazcık daha yaklaşalım o tersaneye doğru. Orada size kısa bir bilgi daha vereceğim. Tersaneye doğru yürüyoruz. Tersane ile ilgili birkaç bir şey söylemeden önce bu demiryolu hattı ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bu demiryolu hattı Bişkek'le Balıkçı şehri arasındaki lojistiği sağlayan ve ulaşımı sağlayan demiryolu hattı. Ee, Sovyet döneminde bu demiryolu hattı oldukça önemli bir hatmış ve o dönemde işte bütün neredeyse bütün lojistik e, işleri bu demiryolu hattı üzerinden sağlıyorlarmış. İşte insan taşımacılığının dışında ham madde alıp götürüyorlarmış, Bişkek'ten ham madde getiriyorlarmış, buradaki ürünleri Bişkek'e gönderiyorlarmış vesaire derken bu lojistiği bu demiryolu hattıyla sağlıyorlarmış. Ama anladığım kadarıyla günümüzde sadece ulaşım için kullanılıyor. Eski dönemlerde ulaşım sadece demiryolu üzerinden sağlanmıyormuş. Hemen şurada bir tane iskele var ve orada bulunan feribotlar sayesinde gölün karşı kıyısındaki şehirlere insanları taşıyorlarmış. Oradaki insanları buraya getiriyorlarmış ve ulaşımı aynı zamanda feribotla da sağlıyorlarmış. Yani eski dönemde hem feribot hem e, tren oldukça sık kullanılan, yaygın kullanılan önemli e, ulaşım araçlarıymış. Ama şu an için maalesef e, feribot da çalışmıyor. Anladığım kadarıyla tren de çok sık çalışmıyor. E, buradan şimdi dümdüz yürüyeceğiz, devam edeceğiz ve size e, tersanenin olduğu kısmı da göstereceğim. Daha sonrasında fabrikaların olduğu e, bölüme gideceğiz. Ondan sonra da artık yavaş yavaş eve döneriz. Daha demin şu karşı taraftaydık. Demiryolu hattı üzerinden yürüdük ve sahile bağlandık. Hava birazcık rüzgarlı ama çok serin olduğunu söyleyemem. İnsanlar tabii fırsatı kaçırmak istememişler. Göle yüzmeye gelmişler. Burası Issık Göl'ün başlangıç kısmı. Gördüğünüz gibi Issık Göl buradan başlıyor. Ta karşı tarafa Karakol şehrine doğru uzanıyor. Bu göle neden Issık Göl dediklerini de söyleyeyim. Issık kelimesinin Türkçe karşılığı sıcak. Bu bölge dağların arasında kaldığı için kışın buz tutuyormuş her yer. Eksi yirmi, eksi otuzu buluyormuş hava sıcaklığı. Ama bu göl hiçbir zaman donmuyormuş. O yüzden bu göle Issık Göl, yani sıcak göl diyorlar. Kelime anlamı oradan geliyor. Hava inanılmaz rüzgarlı. Ee, ben şimdi tersanenin o tarafa doğru hızlıca yürüyeceğim. Rüzgar o kadar çok sersemletti ki beni. Yani eve gidip dinlenmek istiyorum. Arkadaşlar tersane hemen burada kaldı ama Oradaki güvenlik görevlisi e, video çekmemi istemedi. Ben de tamam dedim. Böyle kısa bir görüntü aldım sadece. E, halen işler vaziyetteymiş o tersane ama eskiden Sovyet döneminde daha aktif bir şekilde o tersane işliyormuş. İşte gemi yapımı e, burada oluyormuş. Yani bu bölgede e, gemi yapımı oluyormuş, gemilerin tamiri oluyormuş. Gayet aktif bir tersaneymiş. Anladığım kadarıyla günümüzde o kadar aktif değil. Burada neden tersane var? Bunu soracak olursanız burası bir liman kenti. Tabii eskiden daha aktif bir liman kentiymiş ama şu an için neredeyse bütün bu e, tersane işleri, endüstri işleri, fabrika işleri durma noktasına gelmiş. Şu an o kadar aktif değil. Hatta karşımda da e, fabrika var. Onun arkasında da fabrikalar var ama ne yazık ki artık birçoğu durma noktasına gelmiş. Hatta birçoğu artık işler vaziyette değil. O yüzden insanlar e, ekonomik sıkıntılar çekmiş bu bölgede ve şu an için gözlemlediğim kadarıyla hayvancılıkla ve pazarcılıkla, yani tarımla geçimlerini sağlıyorlar. Yani bunları göstermek istedim size çünkü burası yani şu an her ne kadar böyle ölü bir kasaba gibi gözükse de e, eskiden önemli bir yerleşim yeriymiş. Ülke ekonomisine önemli katkı sağlayan bir kasabaymış. O yüzden buraya hem ben uğramak, görmek istedim hem de size göstermek istedim. Şimdi ufak ufak eve doğru yürüyoruz. Eve geldik sonunda. Evleri burada. Caddenin hemen üzerinde. Bu da bahçeleri. Evin girişi arka tarafta. Şehir merkezinden yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika yürüme mesafesinde. Burada da böyle odunluk gibi bir yer var. Orada yakacak eşyalarını tutuyorlar. Şimdi eve gireyim, dinleneyim biraz. Önce onu ye. Önce bu. Önce bu, sonra bu. Hadi çal. Çal biraz. Hmm. Ne oldu, nereye kaçıyorsun? Hadi çal biraz, ben seni dinleyeceğim. Çal biraz, ben seni dinleyeceğim. Aferin.
Молодец. Чап бер.
Aferin. Çak.
Yok.
Miyav.
Маленький горшок. Ветаптекада
Me, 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 me. Жөн төрөкө. Уят болот антип. О, уят, уят, уят. Уят, уят деп койчу, уят, уят. Унутуп койчу, уят, уят, уят. Уят жок экен төрөкө. <laughs>
Miyav.
Женский эле.
Miyav. Miyav. Miyav.
Помнишь, ты мне мужской подарила базардан?
iki iki buçuk saattir odama çekilmiş vaziyetteyim. Video editliyorum. Birazcık burası dağınık ama videoyu bitirdikten sonra toparlayacağım. Kırgızistan'da yemekleri denediğim videoyu editliyorum. Ya birkaç bir şey fark ettim video editlerken. Çok uzun olmaya başladı videolar. Aslında ben videoları bu kadar uzun yapmak istemiyorum ama nasıl oluyorsa bir şekilde uzun oluyor. Bundan sonra buna dikkat edeceğim. Video editlerken birkaç hatamı gördüm. Mesela çok uzun olmaya başlamış videolar. Videoları ilk iş olarak kısaltacağım. Onun dışında tarihi bilgi olayına çok girmeye başlamışım. Vermek istemiyorum tarihi bilgi çünkü ben tarihçi değilim. Hata yapıyorum doğal olarak. Bunun gibi birkaç bir şey dikkatimi çekti. Sonuçta beş altı aydır video çekerek seyahat ediyorum. Ve bazı alışkanlıklar kazanmışım doğal olarak. Ve bu alışkanlıklardan bazıları izleyicileri sıkabilecek alışkanlıklar bence. Ben öyle düşünüyorum. O yüzden bunlara dikkat etmek istiyorum. Şimdi bugüne gelecek olursak, yani Balıkçı kasabasını şu yüzden görmek istedim. İki sebebi var. Birisi Issık Göl'ün başlangıç noktası. O yüzden görmek istedim. İkincisi de Sovyet Rusya döneminde burası önemli bir kasabaydı. Ya ben bir hikayesi vardır, ben o hikayeyi yakalayıp size gösterebilirim diye düşündüm. O yüzden geldim ama açıkçası aradığımı bulamadım. Yani Issık Göl'ün başlangıç kısmını gördüm. Doğası, yani manzara gayet güzel. O açıdan hiçbir şey demiyorum. Orası beni tatmin etti açıkçası. Ama şehrin o hikaye kısmını belki de ben yakalayamadım, bilmiyorum. Sonuçta her gezginin tecrübesi farklı. Yani çok da aradığımı bulamadım diyebilirim.
O yüzden yarın e, buradan hani ayrılacağım. Parmakları Çolpan Ata'ya doğru kaldıracağız. Bir aksilik olmazsa oraya da otostopla gideceğim. Yani bu video çok içime sinmedi ama yine de görmenizi istiyorum. O yüzden yayınlayacağım bu videoyu. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu videoluk bu kadar. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.